Herkese merhaba. Bu videoda Jupiter temasında özelleştirdiği Page Title Bar diye bir bölüm var. O kısmı anlatmak istiyorum. Page Title Bar burada sizin kendinize özel ya da sabit yapıları kullanarak bir üstteki gezimi çubuğu oluşturmanıza yarıyor. Mesela şu kısımda üçünü birden aktif edelim ve bir koşul ekleyelim. Mesela şeylerin tamamında. Bu koşulda bu geneli kapsamış oluyor. Gördüğünüz gibi mesela buradaki başlık ve bağlantı haritası bu kısma gelmiş oldu. Bunu full genişlik olarak da ayarlayabilirsiniz. Burası varsayılan sitenin tamamını kapsayan bir bölüm. Bu alt kısımda mesela burada seçtiğiniz şartları özel bir bölüm. Yani sayfalarda mı, bloglarda mı, nerede gözükeceğine dair. Ama mesela gelip de buradaki breadcrumb'ı beğenmediniz. Mesela bağlantı haritasını beğenmediniz. Gelip de kendinize özel bir bağlantı haritası oluşturabilirsiniz. Özelleştir kısmından. Onun için eklentiler aktif değil sanırım bağlantı haritası için. Normal varsayılanı yine kullanacağım. Burada geldim. Sonra geldim. Breadcrumb. Bir tane daha breadcrumb ekleyelim. WooCommerce'ın breadcrumb'ına. Tamam. Kaydettim ve yayınladım. Şu an özel ayarlarda, yani Elementor'la yapılan bir bağlantı haritası oluşturdum burada. Sayfayı yenileyelim. Burada gördüğünüz gibi bağlantı haritası. Bu başlık kısmında istersem sayfanın başlığını çağırabilirim. Yani şuraya ürünleri çağırabiliriz. Mesela burada post title diyelim. Ve sayfayı tekrar yenileyelim. Burası post değil çünkü öyle bir sorun oluştu. Page title burada. Gördüğünüz gibi burası bir post olmadığı için, yani yazı türü olmadığı için bir sayfa. O yüzden post title değil de page title'ı kullanmamız gerekiyor. Burada şu an varsayılan olarak breadcrumb'lar bu şekilde. Bunların haricinde farklı görünüm, ana sayfanın yerine işte home ikonu falan koyabiliyorsunuz. Tamamen isteğinize bağlı bir şey. Bu kısmın arka plan renklerini yine değiştirebilirsiniz.
Artık burada Elementor'la özelleştirme yaptığım için tekrar yayınla dememe gerek yok. Zaten ayarları kaydettim. Artık olay burada Elementor'da bitmiş oluyor. Eğer mesela bu özelleştire girmeden şu Elementor'un üzerine geldiğinizde burada Elementor Section diye bu bölümün şeyini var. Bu bölüme gidebiliyorsunuz yine. Burada ismi değiştirip de mesela Title Bar diyelim ve güncelledim. Gördüğünüz gibi artık Title Bar Section'da burayı tıklayıp direkt Elementor'da düzenleme bölümüne gidebilmiş oluyorsunuz. Burada varsayılan kısımları falan gösterdim. Yine aynı şekilde varsayılan kullanırken stiller bölümü var. Yani başlığın büyüklüğü, rengi falan gibi. Mesela buna şey diyebiliriz. 3 piksel oldu, örnek veriyorum. Buna 30 piksel diyelim. Kalınlığını 900 diyelim. Sonra içindeki bağlantıyı ortalayalım. Yani sayfanın ortasında olsun. Bunu da direkt ortalayabiliriz. Ve burada gördüğünüz gibi hizalamada şey var. Mobilde farklı, tablette farklı ve masa üstünde farklı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde boyutunu da şu yanında televizyon masaüstü, tablet ve mobil ikonu gördüğünüz her şeyi farklı boyutlarda ayarlayabilmiş oluyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi şu an boş görünüyor çünkü ilk masa üstünü alıyor. Ben gelip de buraya şey dedim, 1 dedim. Rem olarak şey yapıyor, pardon. Mesela buraya 10 piksel dedim. Gördüğünüz gibi masa üstünde büyük, tablette çok küçük. Yani gelip de mobile girdiğim zaman da mobilde daha da küçük yapabilirim ya da 40 yapabilirim, örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi farklı farklı boyutlandırmalar yapmış oluyoruz. Container arka planını kapsayan bölüm, yani renk bölümü. Gelip de bunu renklendirebiliriz. Mesela arka plana özel bir fotoğraf verebiliriz. Ve bunu ortalayıp coverlayabiliriz. Yani cover kenarlarına sıfırlamış oluyor fotoğrafı. Tekrar etmesine gerek yok zaten şey. Sabit dediğimiz zaman da gördüğünüz gibi fotoğrafla beraber akıcı olmuş oluyor bu kısım. Mesela bağlantı haritasında yazının rengini değiştirelim. Burada bağlantı olmayan yazının rengini değiştirdik. Bir de bağlantının rengini değiştirebiliriz. Yani bağlantıyla bağlantı olmayan kısımların renkleri ayrı ayrı değiştirilebiliyor. Jupiter'de title bar kısmı bu kadardı. Teşekkürler.